Otizmli dervişin hikayesidir bu. Sonuna kadar dinlemenizi öneririm. Perihan Hanım bir haftadır kendisinde misafir olan annesini yolcular, içeriye gelir, bir haftadır görmediği çiçeğini sulamaya gider. Çiçeğin başına gidince bir de ne görsün? Çiçeği kurumuş. Oysa ki eşi İhsan Bey onunla evlenirken söz vermişti Perihan Hanım'a. Bu çiçeği sevgiyle büyüteceğini, ilgileneceğini, tıpkı Perihan Hanım'la ilgilenir gibi çiçekle de ilgilenecekti. Ama gel gör ki çiçek solmuştu. Perihan Hanım çiçeğe bakarken ağladı. Gözyaşlarını çiçeğin toprağına akıtmaya başladı. Eşi artık onunla ilgilenmiyordu. İşten gelince yemeğini yer, saatlerce televizyonun karşısında zaman geçirir. Perihan Hanım'ın varlığının bile farkında değildir. Konuşmaz, hal hatır sormaz, sohbet etmez, sadece televizyon izler, televizyon karşısında uyuyakalır çoğu zaman. Aylar sonra Perihan Hanım yaklaşır. İhsan Bey, sana bir müjdem var, bir çocuğumuz olacak der. İhsan Bey, sırf hamileliği için Perihan Hanım'a yapmacık hareketler yapmaya başlar. İlgili koca rolü oynar, onu seviyormuş gibi davranır. Perihan Hanım bunun farkındadır. Yapmacık olduğunun farkındadır. O da inanıyormuş gibi yapar. Hamileliği boyunca böyle devam eder. Ta ki bir gün doktora kontrole gittiğinde bebeğin otizmli olduğunu öğrenene kadar. Bunu öğrenen İhsan Bey yine başlar boşlamaya ve sadece baskı yapar. Perihan Hanım'a bu çocuğu aldırma, aldırması gerektiğini, bunu aldır, ben sakat bir çocuğa bakamam, ilgilenemem, babalık yapamam der sürekli. Ne kadar ısrar etse de Perihan Hanım canı pahasına bile olsa o çocuğunu doğuracağını, asla bir cana kıymayacağını söyler. İhsan Bey, Perihan Hanım'ın çocuğu aldırmayacağını anlar. Salar, ilgilenmez, umurunda bile olmaz Perihan Hanım onun. Ve nihayetinde doğum yaklaşmıştır. Doğum olmuş ve dünyaya bebeği gelmiş. İsmini Derviş koymuş Perihan Hanım. Hiçbir gün hiçbir şeyle ilgilenmeyen İhsan Bey, ne ilk dişini çıkarınca ne ilk adımını atınca asla çocuğunun yüzüne bakmaz.
Perihan Hanım bu zor görevi üstlenmiştir. Hem anne hem baba olacak çocuğuna. Her şey olacak çocuğuna. Anlamıştır İhsan Bey asla bu çocuğa bakmayacağını, ilgilenmeyeceğini. Nihayetinde çocuk on yaşına gelir. Ve kapıda babasını bekler. Babası bir gün yüzüne baksın diye. Ama İhsan Bey artık akşamları kahveye takılmaya başlamış. Gece geç saatlerde geliyor. Bir gün Perihan Hanım dervişe, bugün senin babanın doğum günü. Babaya sürpriz yapalım. Baba bizi seviyor. Pasta masta yapıyorlar, ışıkları söndürüyorlar. İhsan Bey gece yarısı geliyor. Işıklar kapalı olduğu için ayağa takılır düşer. Işığı yakarlar. Yine de derviş gelir koşar sever. Baba sürpriz, baba sürpriz. Baba bizi seviyor. Bağırmaya başlar. Yarım akıllı seni. Sen neye yarıyorsun? Bir de ışığı söndürmüşsün. Yarım akıllı der ve derviş anlar ki babasının onu sevmediğini. Baba bizi sevmiyor, baba bizi sevmiyor der. Odasına gider ağlayarak. Perihan Hanım hayretler içerisinde kocasına bakar. Nasıl olur? Çok severek evlendiğim eşim bu mu? Şu an kaba, şu an saygısız, şu an sevgisiz, merhametsizce oğluna bağırıp kalbini kırıp yarım akıllı deyip aşağılayan adamla benim çok severek evlendiğim adam aynı adam bu mu ya? İnanamaz. Derviş Bey bitti der. Pardon, İhsan Bey bitti der Perihan Hanım. Artık biz yokuz senin hayatında der. Boşanıyorum der, boşanmak istiyorum der. Ve oğlunun peşinden gider odaya ağlaya ağlaya. Nihayet İhsan Bey'in dediği olmuştu. Çünkü çocuğu ya aldır ya da boşanırız demişti ama kadın yine de aldırmamıştı çocuğunu. Evden gittiler. Bir hafta sonra eşyasını almaya geldiler. Oğluyla birlikte bir çiçek ekmişti. Oğluyla konuşurken duymuştu İhsan Bey. Perihan Hanım, derviş yavrum bunu sevgimizle büyüteceğiz bu çiçeği. Her gün sulayacağız, sevgimizle büyüteceğiz. Tıpkı seni sevdiğim gibi bu çiçek de böyle büyüyecek demiş. Eşyalarını toparlar gider. Üç yıl sonra bir mektup gelir Perihan Hanım'da. İhsan Bey okumadan bir sandığın dibine atar. İki yıl sonra bir mektup daha gelir. Yine aldırmaz. Beş yıl sonra bir mektup daha gelir. Yine hiç okumadan atar. On yıl sonra bir mektup daha gelir. Yine okumaz atar. Ve kırk sene geçmiştir.
kırk sene geçmiştir. İhsan Bey yaşlılık hastalığından bir hastalığa yakalanır. Hastaneye yatırırlar. Zorla hastaneye yetiştirir kolu komşu. Orada bir doktor, bayan doktor, güler yüzlü, sevimli, ilaçlarını verirken, verirken İhsan Bey'e gülüyor. İhsan Bey hayran kalmıştır kıza. Ne kadar da görevini güzel yapan bir doktor, ne kadar da iyi yapan bir doktor diye bakmış yüzüne. Biraz sonra hastaneye yaşlı bir kadın, orta yaşlı bir adamla el ele tutuşmuş hastaneye girdiler. Kız bakar sevinir. Babaanne ne işiniz var burada der. Ne yapayım kızım, baban tutturdu illahi gidelim. Kızın yanına gidelim, kızımın yanına gidelim dedi. Tutamadım geldik der. İhsan Bey yaşlı kadına bir de bakar ki Perihan Hanım, eşi. Şapkasını iyicene yüzüne indirir tanınmamak için. Eyvah, meğersem yarım akıllı dediği oğlu kızı okumuş doktor olmuş. Hayretler içerisinde kalır İhsan Bey. Şok olur. Tanınmamak için iyicene şapkasını indirir. Ve Perihan Hanım hadi gidelim kızım sen de gel. İşin bittiyse gidelim beraber çiçeklerimizi sulayalım der. Alır giderler. İhsan Bey bir taksiye biner, eve gider. Eve gider, sandığı açar. İlk mektubu okur. Senin yarım dediğin oğlun okulda gördüğü sevgi, ilgi karşısında okulun dördüncüsü, sınıfın dördüncüsü oldu. Gözyaşlarına boğulur İhsan Bey, öbür mektuba geçer. Liseyi bitiriyor oğlun der. Öbür mektuba geçer. Yarım akıllı dediğin oğlun üniversiteyi bitirecek. Yakında işine başlayacak. Ve aynı sınıfta Fatma ile evlenecek. Üniversiteyi okuyan sınıf arkadaşıyla hayatını birleştirecekler. Öbür mektuba geçer. Bir kızı oldu. Senin yarım akıllı dediğin artık bir aile reisi. Bir evi oldu. Koskocaman bir adam oldu der. Sonraki mektuba geçer. Senin yarım akıllı dediğin oğlun, sevgiyi esirgediğin oğlun kızı doktor oldu. Her şeysi tamam, yarım akıllı dediğin oğlun. Bir tek baba sevgisi eksik. Baba sevgisinden yoksun der. Ağlamaya başlar İhsan Bey. Pişmanlık içerisindedir. Ve bir taksi atlar, Perihan Hanım'ın evin orada ağacın arkasında saklanır, onları izler. Bir de bakar ki çiçekleri suluyorlar. Derviş der ki, Anne, Derviş sana çok borçlu. Dervişi terk etmediğin için, dervişi sevdiğin için, dervişe adeta bu çiçeğe bakar gibi baktığın için teşekkür ederim. Derviş sana borçludur anne. Hayatını borçludur. Evet.